Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yedi Temmuz günü İsveç Ligi on dördüncü hafta mücadelesinde Syrianska'yı Djurgardens'e ağırlayacak. Şimdi bu iki takım geçtiğimiz sene kümede son anda kalan takımlar. Djurgardens on üçüncü olmuştu zaten. Playoff oynamaktan kurtulmuştu. Djurgardens Syrianska ise on üç, on dördüncü tamamlamıştı ligi ve playoff sonucunda ligde kalmayı başarmışlardı. Ve iki takımın aslında çok benzer özellikleri var. Bu sene de çok yakın e, futbollar oynuyorlar. Yine puanları da yakın. Biri sekiz, biri on ikinci sırada ama iki takımın da on altı puan topladığını görüyoruz ve içeride yine genel olarak daha iyi oynadıklarını görüyoruz. Bir tek Syrianska'nın geçtiğimiz seneden hala üzerinden atamadığı bir şey var. Hani bir iki maç üst üste kaybettikten sonra bu seri uzuyor. Bu sene de oldu bu. beş altı maç üst üste kaybettiler. Sonra bu son altı haftada toparladılar. Şu son altı haftada dört galibiyetleri var ama hani böyle işler bir iki hafta kötü gidince takımda işler bozuluyor ve hani bu seri yükselebiliyor. Yine son hafta kaybettiler ama e, bu haftada yine kaybedip böyle bir duruma girebilirler. Çünkü Djurgardens deplasmanlar, deplasmanda onlar, onları mağlup edebilecek güçte bir ekip bence. Hani denk güçte takımlar bu maçtan üç ihtimalde çıkabilir. Maç sonu bahsinden çekiniyorum. Geçen seneki mücadelelerine baktığımız zaman e, bir maç sıfır sıfır bitmiş Syrianska'nın iç saha maçında. Deplasman maçında da Djurgardens üç sıfır kazanmıştı ama o maçta Syrianska'nın on kişi kaldığını görüyoruz. E, ama ben Syrianska'nın o yüzden bu maçta yine gol yollarında sıkıntı çekeceğini düşünüyorum ve o yüzden ilk önereceğim bahis alt bahsi. Ve gol bahsi olarak da bence golü atan takım bunun üzerine yatacaktır. Bu iki takımın arasında hani puan almak iki takım açısından da çok önemli. Gol bahsi olarak da e, gol yoku önereceğim. Yani önereceğim bahisler bu maçta alt ve gol yok. Maç sonu bahsinden bence kaçınılması gerekiyor.
Babatorik.